Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi dolar TL'de Merkez Bankası'nın dün biraz kontratlarda satışı vardı. Biraz bir onu göstereceğim. Uzun zamandan beri ilk defa görüyorum. Altına bakacağız. Yurt dışı borsalarla ilgili özellikle geçen günkü analizlerde önümüzdeki hafta çok kritik, çok ya bir iyi bir rally ya da bir çift tepeye gidebilir dedik. İş rally'e döndü paketin onaylanmasıyla beraber. VİOP açılışına bir bakacağız. Konuşuyoruz ama bundan önce şimdi bazen böyle çok fazla söylemiyorum ama YouTube'da özellikle herhalde Türkiye'de her sabah piyasalar açılmadan 2 seneden beri tek yorum yapan kanal muhtemelen bizim kanalımız. Ve genelde de hani kanallar ya işte sahte takipçi satın alarak yani yanlış yola gidip işte sahte takipçi satın alanlar, işte trafik yaratıp videoların altında YouTube algoritmasını ön plana çıkarmasına çalışan bir sürü tarzda hareketler var. Ben bunların hiçbirini bugüne kadar yapmadım. Hep organik bir şekilde büyümeye ve hani herkes gibi de işte her video işte bana abone olun, işte yok katıl tuşunu açtım bana katılın falan demedik ama biz tabii niçin bunu diyoruz? İnsanlarda bir vicdan, bir hak duygusu olduğuna inandığımız için. Şimdi videoları her gün 5000 kişi, 10.000 kişi izliyor. Bir grup var, bir 100-150 tane kardeşim, dostum. Her gün kendilerini yırtıyorlar bir destek olmak için, verilen emeğe karşı. Hepsine çok çok tek tek teşekkür ediyorum. Ama ne yazık ki diğer o %80'lik grup devamlı işte bilgiyi alıyor, gidiyor, bilgiyi alıyor, gidiyor. <laughs> Arkadaşlar birazcık hakikaten hak, hukuk, birazcık bir vicdan. Yani gene söylüyorum bakın. Ya bilginin doğrudur, yanlıştır. Hani ben diğer insanlar gibi işte onu bildim, bunu bildim de demiyorum ama 2 yıldır yaptığımız ortada. 2 yıldır her sabah iş olduktan sonra değil, olmadan her sabah piyasa açılmadan tek yorum veren kanal. <laughs> Ama işte gördüğünüz gibi 50 bin. Diğerlerine bakıyorsunuz 200-300 bin. Niye? Satın alıyor, trafik yaratıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor. Ama ben istiyorum ki kitlemle büyüyeyim ama kitle sadece 10 kişi, yani izleyen 10 kişiden bir kişi, en fazla 2 kişi destek olmaya çalışıyor. Hepsine teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yani hani <laughs> bir tuşa basmayı da hakikaten kendine zul görenlere de ne diyeyim? Bir şey de demeyeyim.
Şimdi dolar TL'de uzun zamandan sonra özellikle şu Aralık kontratında dün Merkez Bankası'nın bir satışı vardı. Yani işte Vakıf, Akbank ve Merkez Bankası'nın satışı vardı. Diğer birkaç kontratta daha vardı. Bunu uzun zamandır görmüyorum. Kontratlarda biraz bir satış geldi. Hani daha önce de bu baskıyı yapmışlardı ama bu detayı göstermek istedim. Bu perşembede biliyorsunuz faiz kararı var. Faiz indirirler mi? İndirmek istiyorlar ama şu ortamda, ya gerçi hani şu ortam dediğim konjonktür de çok uygun. Yani dünya çok olumlu, her şey çok olumlu. Zaten dolar TL'nin beni korkutan, yani güç topluyor galiba diye düşündüren, dünya bu kadar olumluyken bizim düşmüyor olmamız dedik hep. Yani yaklaşık 10 günden beri bunu söylüyorum. Şimdi tabii olumsuz bir havada görmek lazım bunu. Yani şimdi dünyada bir satış dalgası, işte ikinci pandemide işte o zaman bakalım yukarı gidiyor mu gidemiyor mu? Şu anda her şey olumlu. Her şey olumluyken aşağı gelmiyor şu anda. Şimdi baktığınız zaman işte 60 dakikalıklara yalnız. Şuradaki tabii şu çıkış trendinin biraz dışına çıkmaya başladık. Burada zaten işte atıyorum 87, 88 ile 85 arasında böyle bir çizgi var. Aşağıda yatay bantlarda işte 84 var, 80, 83 var. Yani dolar TL'deki eğimin kırılması için aslında 83'lerin aşağı doğru kırılması lazım ki bir anda böyle bir 80'lere doğru bir düzeltme gelsin. Bakalım hani merkezde kontrat satıyor. Bakalım ne olacak? Açıkçası göreceğiz. Yani buna daha fazla bir yorum yapılmaz. O yüzden altına bir bakalım. Altında özellikle tepelerin kırıldıktan sonra artık eskisi gibi hızlı, momentumlu gitmediğimizi söyledik. İşte dün 1818 şuradaki düşüş kanal direncimiz kırıldı. Kendimizi yukarı attık. Ama çok fazla böyle istekli olamadık. Tekrar döndük. Sabah saatlerinde artık 1820 önemli bir direnç olacak bizim için. Aşağı doğru dönüşlerde de 1814'ler önemli destek. 15 dakikaya indiğinizde bakın şurada bir satış başladı. 820'yi geçemediği için. Bu satış biraz devam edebilecek gibi galiba 14'e 11'e kadar. 820 kırılmadığı sürece altında bugün çok böyle istekli olmayıp izlemekte fayda var. Dünya borsalarında yeni bir rally var. Özellikle daha önceki analizlerde söylemiştim. Şu düzeltme sürecinin bittiğini, bu hafta ya bu çanak boyunu yukarı koyacağız ya da burada bir çift tepe yapıp döneceğiz. Hareketli olacak dedik. Paketin onaylanmasıyla beraber yardım paketinin bu bandın üzerine attı kendini S&P. Dolayısıyla yurt dışı borsalarla beraber bugün VİOP açılışını da muhtemelen olumlu olacak gibi gözüküyor. VİOP tarafına geldiğimiz zaman 135.900 önemli bir direnci vardı.
Buradan 135.100'e kadar dün gevşemiştik. İkinci kere geldi, bir çift dibini yaptı, tekrar döndü. Şimdi dün yurt dışı borsalar açıkken bir 135.600'lere kadar aldılar akşamleyin. Şimdi sabah açılış 135.900'ün üzerine giderse şuradaki düzeltme sahasını yaklaşık bir 700 puan, 800 puan üzerine koymak isteyecek ki bugünkü hedefi 136.600 olacak. Yukarı doğru muhtemelen gapli bir açılış, iyi bir açılış bizi bekliyor. 135.900'ün üzerinde 136.600, 136.700'ler hedef olur. Oralardan gelebilecek kar satışlarına dikkat. Artık geriye doğru kar satışlarında bu 135.900 direnci destek olacaktır. Baktığınız zaman kağıtlara biliyorsunuz ben çok fazla hisse senedi konuşmuyorum. Çünkü hep söylüyorum, bizim borsamız derin bir borsa değil. Ve YouTube'da yorum yapan insanların veya halka açık mecralarda yorum yapan insanların majör pariteler dışında çok yorum yapmasını sevmiyorum ama İMKB 30 kağıtları, derinlikli kağıtlar için konuşursak hareketli olan birkaç tane hisse vardı. Bunu özellikle işte şeyden de bahsetmiştik. Aselsan'ı Twitter tarafında da yazmıştık. Özellikle şu haftalıklardaki şu çanağı tamamlaması, işte şurada bir filama görmeniz, işte burada yaklaşık yabancı 2-3 milyon tane mal aldı. Dolayısıyla endekse göre pozitif ayrışabilir. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Ben hisse senedi yorumu yapan birisi değilim biliyorsunuz. Yani kendi kanalım olmasına rağmen eğitim kanalım. Oralarda hani eğitim amaçlı paylaşıyoruz ama yani orada bile zaten hiçbir zaman al veya sat demiyoruz. Sadece grafik paylaşıyoruz ama ben hisse senedi grafiklerini YouTube'da da paylaşmıyorum genelde biliyorsunuz. Bunun da dediğim gibi en büyük sebebi İMKB 30 dışındaki kağıtları konuşmak çok çok bence sakıncalı, çok doğru şeyler değil. Hatta İMKB 30'u konuşmak da belki çok doğru değil. Çünkü bu da mesela çok derin tahtalar değil bunlar. ASELSAN hareketli olabilir. Perakende de BİM uzun zamandan beri haftalıklarda bir filama yapıyor. BİM yukarı doğru gidebilir bugün. Endeksi ağırlığı olan hisselerden biri. Endeks 30 içinde payı yüksek olan kağıtlardan biri. Bankalardan dün HALKBANK hareketliydi. Amerika'daki davanın ertelenmesiyle beraber bir orada böyle bir hareket oldu. Genelde işte hani BİM hareketlenirse sektördeki şok belki etkilenebilir. Şok marketler. Orada arkadaşlar orada haftalıklarda ve aylıklarda all time TL high'ındayız.
Ve burada yabancı ciddi anlamda bir mal alıyor. Tabii ki kağıt çok yukarıda, dikkat etmekte fayda var ama işte yabancı mal alıyor. Sektörel bir hareket gelir mi? Bakmakta fayda var. Dediğim gibi onun haricinde arkadaşlar bankalarda çok bir heyecan yok. İyi bir açılış. Ondan sonra da kar satışlarına dikkat edeceğiz. Yani videonun başındaki serzenişimi de düşünürseniz yani bazen diyorlar insanlar ya abi sen de niye demiyorsun işte. Yani arkadaşlar olay şey, şimdi hep diyoruz ya biz, yani ben YouTuber değilim. YouTuber olmaya da çalışmıyorum. Ben sadece hani verilen emeğe saygı istiyorum, o kadar. Başka bir şey değil. Bizim YouTube'dan para kazanmak için de bunu yapmıyoruz. Ama sadece burada 2 yıldan beri Türkiye'de piyasalar açılmadan tek yorum yapan kanal. Tek. Ama yani hakikaten bazen bakıyorum ki boşa kürek salladığımı düşünüyorum. Tam vazgeçeceğim. Sonra diyorum ki orada sana destek olan 150-200 tane insan, her gün sana teşekkür eden insana terbiyesizlik olmayacak mı? Evet, terbiyesizlik olacak. Onlar için zaten yürüyoruz. Yoksa ben de çoktan hani kendi sitemi açmışım. YouTube'u bırakıp kendi işime gücüme devam ederim ama yani bırakmayalım diyoruz. Burada yol aldık diyoruz. Güzel insanlar var diyoruz ama birazcık bir el vicdan, o yüzden <laughs> ne diyeyim artık gülüyorum. Eskiden biliyorsunuz kızıyordum böyle. Hani çok böyle tepki mepki gösteriyordum. Millet diyordu herife bak diyordu işte kızıyor. Ya abi hak var çünkü hak, emek var. Yani emek veriyoruz ya. Yani sen uyurken ben burada millet gibi maç spikeri gibi iş işten geçtikten sonra da söylemiyorum. İş olmadan olabileceği söylüyorum. O yüzden birazcık bir saygı arkadaşlar ya. <laughs> Herkese teşekkür ederim. Kolay gelsin.